Racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy.
Evet sevgili dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Pazar günüyle devam ediyoruz. üç Nisan'da oynanacak olan yine birbirinden önemli karşılaşmalar var. Tabii yine indirgeyerek ideal bir program geçireceğimizi söyleyelim. Yine yedi tane mücadelemiz var. Bu yedi karşılaşma içerisinden sizlere oluşturmuş olduğum üç oranlı bir kombinde var. Tabii programın başında hep şunu hatırlatıyorum. Bu kombinlerin önerilerinin tutacak diye bir şey yok. Yani ondan dolayı istemiyorum zaten. Tutacak diye bir şey yok ama bu çalışmayı yapabilmemiz adına bir kombin, üç oran, iki oran da değil yani. iki oranı tabii söylüyoruz ama üç oran, üç buçuk oran, dört oran şeklinde yapabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar, öngörebildiğimiz kadar yaptığımız çalışmalar doğrultusunda çıkardığımız kombinler beğenilerinize bağlı olarak geliyor. O yüzden hatırlatma isteği duyuyorum efendim. Ve o yüzden hepinizden yine cumartesi günü programımıza gönderdiğiniz gibi bomba yüksek seviyede bir beğeni göndermenizi rica ediyorum. iki bine dayanalım yine eskisi gibi. Teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii dediğim gibi çok ideal bir kombin olacak. Cumartesi günü programını henüz izlemeyenler için şunu hatırlatalım. Cuma günü akşam üzerinde saat dört civarında veya üç buçuk civarında on dört on beş tane karşılaşma nezdinde çok yüksek oranlı sistem kuponu gerçekleştireceğim bir kom-, e, program olacak. Normal kendi programım çerçevesinde, yani kendi seviyem çerçevesinde yüksek oranlarıyla birlikte detaylı şekilde sizlere üç oranlardan, dört oranlardan, beş oranlardan, sekiz oranlardan kazandırmaya çalışacağım. Az misliyle birlikte yapmış olduğum değerlendirmeler var. Bazı karşılaşmalara sizler de katılabilirsiniz. Orada da soracağım sorular olacak. Bu programda da yine geçtiğimiz programda skoru soracağım demişim ama atlamışız onu. Fenerbahçe maçının skoru vardı. O açıklamalarda yazıyordu. Cumartesi gününe de yazabilirsiniz birim paketine gelmek istiyorsanız ki hatırlatmayı tekrar yapayım. Yine profesyonel şekilde her gün Telegram üzerinden e, kontrol edebileceğiniz ne yatmış ne tutmuş hangi misliyle falan gibi profesyonel olarak değerlendirme altına aldığımız kasaları vesaire işte e, bütün bilançoları takip edebileceğiniz bir e, paylaşımda gerçekleştireceğiz ve ay sonunda kamuoyuna da açıklayacağız neyin neyle kazanıldığını veya kaybedildiğini, hepsini detaylı olarak değerlendireceğiz. İsterseniz katıl butonuna da katılabileceğinizi söyleyelim. Instagram adresimizi takip edin. Forma hediyemiz var orada. Skor sorularımız da yine soruluyor oradaki admin arkadaşımız Bora tarafından. Katıla manuel gelmek isteyenler. Mesela az önce chatte baktım ben. Ee, bir arkadaşım demiş ki ben katıl butonunu göremiyorum. Buradan sosyal medya içerik üreticiliği kapsamında, yeni yasa kapsamında katıl butonuna katılabiliyorsunuz. Bülten içeriğini görebiliyorsunuz. Bir sözleşme geliyor. Onaylarsanız e, giriş yapabiliyorsunuz. Onun dışında bu hatırlatmayı az önce yaptım. Zaten pro serilere başladık diye Twitter adresim de burasıdır efendim ve hemen başlayalım. Çok fazla uzun olmayacak bu. Hatırlatmalarımız kısa olduğu için. Şimdi ilk maçımız Fransa'dan Aslında ilk başta riskli gibi geldi bana ama anlatacağım. Detaylarını anlatacağım. Siz karar vereceksiniz tabii ki de en son olarak. Ee, bir karşılaşma var. Montpellier-Brest mücadelesi. Şimdi arkadaşlar e, Montpellier'in en son maçını sizlere aktardığımda hatırlayacaksınız. Mutlaka izlemişsinizdir programımızı. Hangi maçtı o? Ee, mesela Nice maçını mı hatır, e, yapmıştık? Tam hatırlamıyorum ama. Yok, Bordeaux maçı. Evet, Bordeaux maçı. Çok erken dakikalarda iki tane gol attı Montpellier. Bordeaux bu sezon bir iki tane daha öyle maçı var da bu sezon rakibi abluka altına aldı ki sonlara doğru iki tane kırmızı kart da gördü. Bir tane gördü, bir tane daha gördü akabinde. Ee, bütün o kırk dakika, kırk beş dakika boyunca hatırladığım kadarıyla e, abluka altına aldı. Hani spiker nefessiz kaldığı zamanlar bile oldu. Spikerin nefessiz kaldığı zamanlar bile oldu. İnanılmaz bir baskı yedi Bordeaux'dan ama maç iki sıfır bitti. Şimdi tabii ki de bu tahminlerimiz çerçevesinde skor bazında değerlendirme de yapıyoruz. Çünkü sonuç odaklı devam ediyoruz değil mi? Alt dediğimiz maçta da birçok maça alt diyorum ben. Çok pozisyon oluyor, gol olmuyor mesela. Inter Torino maçı gibi. Örnek vereyim. on yedi tane pozisyon var, gol olmadı mesela. Alt geldi. Ben alt oynamıştım bir yetmiş beşten. Hatta bir seksendi. bir seksene kadar çıkmıştı. Katıl butonuna da göndermiştim o karşılaşmayı. Şimdi yani mucize. Şimdi mucizeden kastım şu. Olması gereken o normalde. bir yetmiş ikide oranı vardı Bordeaux maçının üstünün. Üstü yorumlamıştım sizlere. İlk yarıdan gelen iki golden sonra Bordeaux atamadı. Kaçırdığı net gol pozisyonu sayısı yedi. Bakın yedi. Ve şuna dayandırmıştım, kısa bir şekilde onu söyleyeyim. Montpellier Fransa Lig birde, siz değerli futbol severler de mutlaka izliyorsunuzdur bu maçları. Böyle Maçkolik'ten takip ettiğinizi düşünmüyorum ben. Rakip üzerine geldiği zaman bunu karşılayamayan takımlardan bir tanesi. Yani bunu işte burada tuttu şansa. Kalecinin devleşmesi, altı tane pozisyon çıkardı. yedi tane net gol pozisyonu. Bordeaux hücumunun beceriksizliği vesaire işin içine girdiği gibi maç iki sıfır sona erdi. Ama dediğimiz gibi maç beş iki ya da belki Montpellier'in girdiği pozisyon, Mole'nin falan girdiği pozisyonlar da var. beş üç falan. Bu da yüzde altmışı falan girse. Öyle hepsi değil yani. yüzde yüzü girse zaten ne olacağını izleyenler biliyorlardır, anlamışsınızdır. Velhasıl şuna e, e, değinmek istiyorum. Montpellier zaten bir istatistik de verdim. Bu da çok önemli bir istatistik. Fransa Lig birde, evet dağa taşa dedim ama kalesine isabetli olarak değil. Kalesine off target, on target fark etmez. En fazla şut attıran takım. Şimdi en fazla şut attıran takım ne demek? Demek ki o parsellenen alanlarda rakip baskısını çok iyi yapmıyorlar demek normalde. Ve ben zaten gözlemlediğim kadarıyla, aldığım notlar kadarıyla da Montpellier'in en az yedi maçını izlediysem bu sezon bunların hepsini gördüm orada ve o yüzden anlatmaya çalıştım. Gollere gebe açık oluyor. Geçen sene daha farklıydı. Geçen sene e, dört altılarını, üç buçuk üstlerini falan yakalıyorduk hatırlayın. Yani iki altmış, iki kırk bandında bunları yorumlayabiliyorduk. Ama oradaki işte e, bazı oyuncuların takımdan ayrılması, Delort mesela değil mi? Takımdan ayrılması e, yanlış yönde ya da farklı yönde, kötü o yönde etkiledi Montpellier'i ama bazı oyuncuların, önemli oyuncuların, bu e, yönü, profili iyi oynayabilen oyuncuların hücum oynaması kaynaklı, o profilde olmaları kaynaklı da bu devam ediyor. Hoca gözetmeksizin devam ediyor. Mutlaka devam ediyor. Ve öyle karşılaşmalar oynuyordu aslında Montpellier ama son zamanda baktığımızda Rennes maçı hariç Nantes maçı iki sıfır. Nice maçı anlarım. Nice zaten tutabilecek bir takım. Gol yemeyen, kolay kolay gol yemeyen bir takım. İşte çok da atamıyor ama e, tabii basit takımlar, işte böyle savunması kötü olan takımlara karşı atmasını beklersin mesela ama sıfır sıfır bitti. Orada da bir kart çıkmıştı Nice tarafına ve Bordeaux maçı konuştuğumuz gibi. Şimdi Brest'le oynayacaklar. Brest'in de performansı mesela son maçlara baktığımızda ki Marsilya maçını ben yine katılda vermiştim. Ee, o maçta son dakika, son saniyede gol buldular. Son saniyede işte free kick'ten gol yediler. Maçın hemen başında gol yediler birinci dakikada. Hatta elli beşinci saniyede falandı. Bir savunma arkasına top gol gelmişti. Daha sonraki Anja maçında gol bulamadılar. Ama ne oynadılar? Önemli. Yani ısrar var, e, niyet var, gol pozisyonuna girebilme konusunda problem yaşayamıyorlar vesaire. Ama son zamanlarda baktığımızda Lens deplasmanında kazandıkları maç dışında çok böyle elle tutulur. Troya galibiyetini saymıyorum tabii ki de. Elle tutulur bir galibiyeti yok ve rakibine karşı da genel bazda baktığımızda üstünlük kuramayan bir takım. Genel bazda baktığımızda yani sanıyorum hiç Montpellier'e karşı galibiyeti yok tarihinde. Onu tam detayla bakmadım ama en azından iki bin on yılına kadar, şu anda önümde çıkan ekranda iki bin on yılına kadar hiçbir zaman Brest'in kazanamadığını söyleyebiliyoruz. Ama bakın bu karşılaşmada ne var? Evet, Montpellier'in zayıf bir savunma yaptığını anlatmaya çalıştım ve altını çizdim. Burada Brest tarafında herhangi bir eksik yok. Montpellier tarafında iki tane kırmızı kart cezalısı var ve bu oyuncular savunmada, biri stoper, savunmada yirmi altı ve yirmi yedi karşılaşma oynamış oyuncular. Biri Kozza, diğeri Ristic. Dış transferler. Şimdi böyle bir durumda Brest'in değerlendirebileceği bir e, karşılaşma olarak gözükebilir. Kazanamasa bile gol bulabilir diye düşünüyorum. O yüzden risklidir diye biraz anlatmaya çalıştım. Karşılaşma bir elli birden bence iki takımın atacağı gollere gebe sevgili dostlar. Özellikle uzun süredir Montpellier'in gol yemediğini, şansa bela gol yemediğini düşündüğümüzde gol yememesi de benim için önemli oluyor biliyorsunuz. Milli takım dönüşünde ben ideale yakın kadrosuyla Brest'in bu deplasmanda gireceği pozisyonlardan birini değerlendireceğini, Montpellier'in de karşılık verebileceğini düşünüyorum. Tabii çok pozisyon olacak, olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Benimle birlikte şansıma ortak olmak isteyenler isterlerse değerlendirebilirler. Premier Lig'den bir karşılaşma aldım. Sadece hafta sonunda bir maç var, dikkat edersiniz. Diğerlerini katıl butonunda yüksek oranlarıyla değerlendireceğim. Başka ideal herhangi bir şey değerlendirmeyeceğim.
Cuma günü programımızda var zaten Premier Lig'le alakalı e, bazı karşılaşmalar, onları da konuşacağız. Tottenham Newcastle'la oynuyor. Tabii Newcastle'ın devre arasında yapmış olduğu transferler. Chris Wood önemli bir transfer. Ee, onun dışında Fraser'ı biliyoruz. Willock'un performansı mesela gitgide e, çok fazla öne çıkmaya başladı ve Trippier transfer olduktan sonra Atletico Madrid'den özellikle duran toplarla birlikte Newcastle'a çok şey katmıştı ve bu, biz bunu görmüştük yani ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu frikikler konusunda, duran toplar konusunda. Tabii bek konusunda da takımı çok rahatlatan oyunuyla birlikte, çünkü savunma yönü de çok önemli bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu ve sakat şu anda. Oynamıyor biliyorsunuz. O yüzden Newcastle'ın son dönemde biraz savsakladığını görebiliyoruz. Ancak ve ancak tabii Newcastle United'ın şöyle bir durumu da var. Son iki maçta Chelsea ve Everton karşılaşmalarında gol atamadı değil mi? Bakmışsınızdır siz. Şimdi ben onlarla alakalı bir şeyler söyleyeceğim ve Tottenham tarafına döneceğim. Newcastle United'da Callum Wilson'ın da eksikliği var. Şu anda öyle biliyorum ben. Ee, yine şöyle tam detaya bakalım isterseniz, yanlış olmasın. Evet, Callum Wilson ve Trippier dışında herhangi bir sıkıntıları yokmuş gibi gözüküyor. Ve son dönemde öne çıkardığım, çok üzerinde konuştuğum takımlardan da bir tanesi Newcastle United. Tottenham tarafına geleceğim çok kısa. Tottenham'da bir toparlanma var. Özellikle e, kendilerine karşı ön tarafta çok fazla oynayan takımlara karşı bilet kesebiliyorlar. Yani aslında benim beklemediğim tarzda bir Brighton galibiyeti aldılar. Çok zor. Yani Brighton deplasmanında iki sıfırlık galibiyetle dönmek gerçekten çok zordu. Aslında bir beraberlik bekliyordum ben bu karşılaşmadan. Ancak e, rakibe isabetli şut attırmadılar. Çok attırdılar ama isabetli şut attırmadılar. Bakmışsınızdır bunlara. Ve pas oyununu yine Brighton'la kafa kafaya yaptılar. Önemli bir takım olduğu için, referans olduğu için anlatıyorum. Ve West Ham maçında hiç beklemediğim yine üç golle birlikte. Bak bir sıfır kazanabilir. iki bir de okey, üç bir ve daha fazlasına girdiler. Yani yavaş yavaş Antonio Conte'nin takımı da oturmaya başladı gibi gözüküyor. Tabii ki de Newcastle açısından çok zor bir karşılaşma ama bir otuz birden bence oynanacak bir mücadele değil ve ben Newcastle United'ın Chelsea ve Everton maçlarında nasıl oynadığını izleyen biri olarak, yani mesela tabiri caizse, bilmiyorum katılır mısınız? Everton'ı yerden yere vurdu. İzleyenler hak vereceklerdir. Mutlaka yazsınlar. Everton'ı yerden yere vurdu e, Newcastle ama o maçta gol bulamadı. İnanılmaz bir şekilde gol bulamadı. Aynı şekilde Chelsea karşısında yerden yere vuramadı tabii ki de oyun olarak ama girdiği net gol pozisyonları değerlendirememişti. Milli ara dönüşü, beklediğim tarzda çıkışına devam etmek zorunda olan bir Newcastle var. Yatırım üzerinden gelecek sezon inanılmaz transferler olacak ve üzerine gelecek bir Tottenham var. Yani Tottenham çok fazla üzerine gelecek ve ben bu takım savunmasını yapamayacağını düşünüyorum. O yüzden çok güzel bir oran var. İdealim benim, hatta bunu birazdan yine üç oranlı kombinimizde e, kullanacağız. Deplasmanın golü bir elli bir efendim. Belki de bir sürpriz de çıkar. Çok girmiyorum oralara ama ben sadece Newcastle United'ın golünü değerlendirdim bir elli birlik oranıyla. Şimdi Granada ile Rayo Vallecano oynayacak. Tabii Rayo Vallecano'nun bu sezon e, önemli bir çıkışı vardı, hatırlayın. Çok yukarılardaydı değil mi? İşte Sociedad gibi çok yukarılardaydı. Acaba bir Avrupa olabilir mi diye düşünülüyordu. İşte Falcao transferi, Falcao'nun bir anda eski prime dönemine dönmesi gibi arka direkten golleri, aşırtma golleri, kaleciyle çok karşı karşıya kalması falan. Madrid e, temsilcisinin yapmış olduğu yatırımı kendilerine vermişti. Ancak daha sonradan inanılmaz bir düşüş. Yani son on üç karşılaşmasına baktığımızda kupalar dahil on iki maçını kazanamayan bir Rayo Vallecano var ve özellikle iç sahada bu takım çok tehlikeli bir takım. Ancak dış sahalarda şu anki istatistiğini söyleyeyim sadece. Evet. Tam on maç kaybetmiş bir Rayo Vallecano var. Yani bir maç kazanmışlar, on maç kaybetmişler. Tabii şu ana kadar bu. Ve anlık performansı değerlendirme altına aldığımızda son dönemde kötü bir Rayo Vallecano var. Bu ayrı bir mesele. Ve son Alaves maçında evet belki bir sıfır iki çifte şans düşüncem vardı ama maçı da kazanan Granada ki geçen sene e, takımımızdı biliyorsunuz. Bu sene Empoli ile birlikte değerlendirme altına almıştık. Çıkış maçlarından bir tanesini kazandı. Alaves deplasmanında çok çok önemli. Düşme adaylarından bir takımı yenerek geldi Granada ve evinde Rayo Vallecano'ya oynayacağından dolayı ben işte bu tarz maçlarda Granada'nın hızlı başlangıçlarına güveniyorum. O yüzden çok ideal bir tercih söyleyeceğim. Ben karşılaşmanın ilk yarısından gol sesi bekliyorum. bir otuz yedi açıldığı için bunu söylüyorum. Zaten ben bunu yazdım. Daha sonradan oranına geldim baktım. bir kırk bekliyordum açıkçası ama bir otuz yedi bandında bir e, oran açılmış. Zaten Granada'nın böyle bir takıma karşı, formu düşük bir takıma karşı ilk yarıdan genellikle ilk yarılarda bulduğu pozisyonları değerlendirme kapasitesi olduğundan dolayı gol bulabileceğini düşünüyorum efendim ve ilk yarıda gelecek olan bir gol, genel bir gol bir otuz yedi. Tabii bu anlattığım çerçevede de ilk golü Granada atar tercihi de başka bir kuponda isterseniz değerlendirilebilir ama ideal tek tercihim burada ilk yarıda gelecek olan goldür efendim. Tabii maçlar, yani takımların arasında oynanan maçların detaylarına bakarsanız bakmışsınızdır siz. Rayo Vallecano da yenilmiyor ama şu oyunla, en son izlediğim oyunla bu karşılaşmayı nasıl yenecekler gerçekten düşünülmesi gerekiyor. Bu arada az önce chatte de birçok arkadaşım yazmış, hatta bayağı yüzlerce mesaj da gelmiş. Teşekkür ediyorum. Canlı chat'i çok okuyamıyorum program yaparken biliyorsunuz. Ee, özledik demişler. Çok teşekkür ediyorum çokça geldiği için. Ben de sizleri özledim. Gönderdiğiniz mesajlardan dolayı çok teşekkür ediyorum ve şimdi beğeni göndermeyenler yine bomba gibi bir beğeni gönderirlerse çok sevinirim. Bizle birlikte şansımıza ortak olmak isteyenler de kuponumuzu birazdan değerlendirebilirler ama hiçbir zaman yüksek misli önermediğimizi söylüyoruz. Hepsi gelse zaten öyle bir dünya yok. otuz gün otuz kupon vereceksin, otuz da gelecek falan öyle bir şey yok yani biliyorsunuz. Bazen olduğu gibi o büyük programında yirmi altı bin lira kazanabilirsin on altı liraya. Bazen de yüz lirayı kaybedebilirsin ideal bir kombinde. Bunların hepsi gerçekleşiyor. Şimdi Mönchengladbach Mainz mücadelesi. Mainz'ı hep anlatıyorum. O yüzden çok detaylandırmayacağım. Hala da Avrupa şansı olan ve takım olarak baktığımızda sürekli olarak neredeyse aynı on bir ile oynayan bir Mainz var. Ve bu seneki yapmış oldukları çıkış tesadüf değil. Bunu hep söylüyorum. Tabii Mönchengladbach tarafına baktığımızda işte bir Hertha Berlin maçı, direkten dönen top var. Hertha Berlin'in direkten dönen bir topu var. Kendilerinin kaçırdığı çok fazla gol pozisyonu var. beş sıfır gibi bir şey bekliyordum ben biliyorsunuz. iki sıfır bitti mücadele. Ama daha sonrasında Bochum maçında da gol yemeden yine iki sıfırlık bir galibiyetle ayrıldılar. Yani formda bir e, Mönchengladbach olduğunu söyleyelim. Ama Bochum'a, Bochum'a çok fazla gol pozisyonu verdiler. Bunu net olarak söyleyebiliriz ve çok durağan bir oyun vardı. Enteresan bir şekilde. Yani çok akıcı bir oyun olmadığını söyleyelim. Özellikle ilk yarıda biraz sıkıcıydı. Hani daha sonradan biraz açıldı ama daha dikey paslarla oynanan bir karşılaşma olduğunu da söyleyelim. Çünkü pas isabet yüzdelerine bakarsanız, eğer izleme, izlemediyseniz karşılaşmayı, pas isabet yüzdelerine bakarsanız rakam olarak çok aşağıda. İşte bu dik atılan toplar kaynaklı ve çok fazla pas hatası yapılan bir karşılaşmaydı. Çok beklediğim tarzda bir mücadele değildi aslında ama gerçek şu ki Mönchengladbach şu anda, özellikle söylemeden geçemeyeceğim, hem Hertha maçı hem de Bochum maçı için Yann Sommer'in performansıyla birlikte devam ediyor. İyi çıkışı. Yani Galatasaray Muslera gibi bir dönem hatırlayın. Galatasaray iyi oynuyordu falan ama kaleye gelen topları da Muslera önlüyordu. Yani yüzde yetmiş, yüzde altmışlarla kurtarma seviyeleri, yüzdeleri ilerliyordu biliyorsunuz. O yüzden gerçekten iyi bir şekilde kalecinin devam ettiğini söyleyelim. Tabii iki takımın Avrupa şansı var mı yok mu diye değerlendirme altına aldığımızda çok zor. Neden? Çünkü Hoffenheim ve Freiburg'un da oradan yükselme ihtimalleri var. Bugün Köln'ün bir karşılaşması var. Köln Union Berlin oynuyor. Eintracht Frankfurt gibi bir takım da var. Yani bu takımları geçmek çok zor. O yüzden iki hedefsiz takımın mücadelesi olduğundan belki bir hedefe ulaşabilirler şekillenmeye göre sonradan bilemiyorum ama rahat bir karşılaşma psikolojik açıdan rahat, mental açıdan rahat bir mücadele bekliyorum. Bu yönden karşılıklı gol var. bir kırk beş oranıyla önereceğim ben. Tabii çok gollü olmayabilir Mainz'ın oyunu deplasmanda ve söylemiş olduğum gibi Sommer'in de performansı kaynaklı olarak böyle bir bir ayarında karşılaşma bitebilir diye düşünüyorum ben. Ev iki gol atabilir mi atamaz mı onun üstünde de çok gittim geldim. Belki atabilir diye e, bir sistemde değerlendirme yaparım dedim ama sonradan sildim. Buraya da not almışım. Onu da söyleyeyim. Karşılıklı gol var bence pazar gününün güzel karşılaşmalarından bir tanesi gibi gözüküyor. İdeal yorumladık ve geçelim. Cuma günü daha yüksek oranlı üç ve dört oranlı çıkarmış olduğum karşılaşmalar, onun da listesi burada. Bu akşamki çalışmalardan sonra yarın çok güzel bir programla kırk beş elli dakikalık programla karşınızda olacağım. Genk Eupen'le oynayacak. Buradaki önemli olan Genk'in oyunu anlat-, anlatıyoruz zaten. Yani ön taraf presiyle oynayan, kanatlardan oynayan, Yani ender takımlardan bir tanesi. Genk'i değerlendirme altına alıyoruz ama tabii beklediği tarzda bir sezon geçiyor mu Genk? Hayır. Çünkü işte Avrupa'da da oynadılar falan değil mi? Oralardan çıkma ihtimalleri şu anda kırk beş puandalar. dört bile zor. İlk dört bile zor. O yüzden bir düşüş var tabii ki de ama şu Eupen takımını değerli değerlendirme altına aldığımızda onların da deplasmanda problem yaşadıklarını çok görüyoruz ve kalelerinde çok fazla pozisyon verdikleri gibi gol de görüyorlar. Tabii bunlar normal istatistikler. Şimdi ben bunlar üzerinden değerlendirme yapmayacağım. Herhangi bir takım olsa da rakipte. Hani Anderlecht'i çıkartabilirim biraz. Takım savunmasından bahsetmiştim. Kulüp Brugge'ü çıkarabilirim veya e, Saint Gilloise'u çıkarabilirim ama belki biraz da Antwerp'ü çıkartabiliriz. Hatta Genk'i, Gent'i bile çıkartabiliriz. Gent takım savunması olarak değil mi? Bunların dışında her takıma zaten Genk'in iki gol atabilme ihtimali var ligde. Öyle de yorum, e, yorumlanması gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, sakat da yok. Şu anda kart cezası yok, sakat da yok. Milli takım dönüşü ve son iki karşılaşmasında Saint-Truiden'e kaybettiler ve Kulüp Brugge'e kaybettiler ki normal sonuç zaten. Yani iki maçtır kaybeden bir Genk var. Bu da benim işimi kolaylaştıran unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben. İki tane mağlubiyet alan takım böylesine kırılgan bir takıma karşı tabii ki de galip gelebilir görüşünde. Biraz bir yirmi iki açılmış. Bir önermiyorum hiçbir şekilde. Ben karşılaşmada Genk'in iki gol bularak iki bir, iki sıfır, işte belki üç bir şeklinde maçı kazanacağını düşünüyorum. Oranı bir kırk seviyesine getirdim. bir buçuk üstünde bir. Bu da güzel bir tercih olarak gözüküyor. Ve son mücadelemize bakalım. Atalanta-Napoli maçı zaten siz değerli dostlarımızla birlikte Spor Toto'da da değerlendirdik mücadeleyi. Şu öne çıkmıştı değil mi? İki takım alanı çok fazla birbirlerine vermeyecekler. Özellikle Atalanta bir dönem çok sakatlıklardan çeken Atalanta. O dönemde mesela bir Milan maçı hatırlıyorum ben. Maçı iğrenç bir hale getirdi ama sahaya giren Gasperini oyuncularına sarılmıştı. Çünkü yedi oyuncuyla, yani yedi eksik oyuncuyla çıkmıştı o karşılaşmaya Atalanta ve ondan sonraki periyotta da birçok karşılaşmada öyle oynamak durumunda kaldı. Sonlara doğru işte Jeremy Boga'lar döndü. Zapata'nın sakatlığını biliyorsunuz vesaire. Hala da oynamama ihtimali var bu karşılaşmada ama onun dışında bütün oyuncuların yavaş yavaş takıma döndüğünü söyleyebiliyoruz ileride Atalanta'da. Ama Napoli Atalanta tarzında ikinci bölgeyi çok iyi kapatabilen bir takım. Zaten bu konuda sezon başından beri hep detayları belirttik sizlere ve duran toplar konusunda da ne kadar tehlikeli olduğunu söyledik. Yani bu maçı zaten bence duran toplar çözecek. Öyle çözecek diye düşünüyorum. Ve Atan'ın yatacağı bir maç olacağı için öyle düşünüyorum ben. Atan yatar gibi gözüküyor bu karşılaşmada. Hani Atalanta'nın oralara gitmesi, yukarılara gitmesi biraz zor gibi, Şampiyonlar Ligi'ni zorlaması zor gibi gözükse de Napoli'nin hem deplasmanlarda temkinli oynaması hem de hedefinin olması kaynaklı bir beraberliğe yatabilme durumu da var. Yani İki takım da öne geçerse skoru korumak amacıyla oynayabilir. O yüzden çok ideali bir yirmi beş açmışlar. Şimdi gördüm onu. üç buçuk gol altıdır. Üçlü kupona girer. Yani bir otuz, bir otuz beş, bir yirmi beş yapıyorsunuz ya. Oraya bence girer. üç buçuk gol altı. Yani dört gol olursa şöyle anlatmaya çalışayım. iki penaltı, iki duran top. Bir tane de işte kim diyelim, isim de söyleyelim. E, Politano soldan çeker. Arjen Robben yani öbür tarafa. Veya Insigne sağdan çeker öbür tarafa. Mbappe'nin Fransa milli takımında attığı gol gibi. Bu hafta öyle bir şeyler olabilir. Ekstra bir şeyler olabilir. Zaten bunlar belirleyici olacaktır. Kale içine sokmayacak iki takım birbirini gibi gözüküyor. Ama şöyle de yapabiliriz. Bunu ekstra e, söylemek istiyorum. bir seksen bir oranıyla bir gol olabilir de ikinci olacak mı acaba? Yani onun riskine girebilir miyiz diye düşünüyorum. iki üç gol. üç gol zor gibi zaten. Ama iki gol olursa bir seksen bir alabiliriz. Tabii iddaa risk yönetimi bize şunu vermiyor. İşte sıfır iki gol bandı vermiyor mesela. bir kırk aç mesela alsın millet değil mi? Böyle analiz yapanlar, teknik detay analiz yapanlar değerlendirebilir bunu. Öyle bir şey olmadığı için iki üç golü zorlamak durumunda kalabiliyoruz. Belki böyle bir değerlendirme de yapabilirsiniz. bir seksen bir civarında benim söyleyecek, e, detaylarım bunlardı. Çok ideal karşılaşmalar. Oranları da ideal gördüğünüz gibi ve buraya kadar dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Tottenham Newcastle United maçının da hemen şöyle skorunu zaten yazıyordu ekranda, görmüşsünüzdür. Skorunu video bittikten sonra yorumlara yazarak birim paketine hemen Nisan'ın başında gelebilirsiniz. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bu etkinliğe katılabilirsiniz ve profesyonel olarak ilerleyeceğimiz sistemlerle beraber sizler de şansınızı isterseniz deneyebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve kombine geçiyorum. Beğeni bekliyoruz burada. Sağlam beğeni bekliyoruz. Kombine geçiyoruz. Mönchengladbach kimle oynuyordu arkadaşlar? Mainz'de oynuyordu. Mainz'ın bu deplasmanda kümülatif olarak skora etki eden takımıyla birlikte karşılıklı gol varın gelebilme ihtimalini. Sommer'i geçersek olabilir diye bir düşüncem var. İnşallah geçeriz çünkü panter kesilmeye başladı yine. Ki şunu söyleyeyim, hani futbolu yakından takip eden biri olarak iki dönem, yanlışım varsa lütfen düzeltsin arkadaşlarım. Bundan önceki senelerden bahsediyorum. üç sene, dört sene falan. İki dönem Almanya'nın en iyi kalecisi seçildi Sommer. Öyle hatırlıyorum. Bir dönem yüzde yüz de ikinci dönemini de hatırlıyorum. Öyle bir kaleci olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Umarım bu maçta bir nazar değdiririz e, Sommer'e diyelim. Karşılıklı gol var. İlk maçımız bir kırk beşlik oranı var. Granada maçının hızlı başlayabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan gelecek olan gol. Rayo Vallecano girmek zorunda artık. Yani nereye kadar e, böyle savunmayla başlayacaklar? Sanmıyorum ben. Granada çok coşkulu başlıyor. Özellikle Molina e, yine kaldığı yerden devam ediyor. E, Molina ile birlikte ben tehlike yaratabileceğini düşünüyorum Granada'nın. İlk yarıdan gelecek olan gol bir otuz yedi ve Newcastle United'ın deplasmanda Tottenham'a atacağı gol benim için yapmış olduğum analizde önemli. bir elli birlik oranı var.
Böyle üçlü bir kombin yaparsanız üç oran alacaksınız efendim. Aklınıza yeterse kendi kombinizin dışında da bunu değerlendirebilirsiniz. Tabii bunu ideale çekmek istiyorsanız onu da önereyim. Başka kombin. İki oranlı isterseniz yapabilirsiniz. Gladbach maçına K G, Newcastle'ın bir golünü alırsınız. Başka bir yerde bir kombin olarak ikiyi biraz geçen bir kombinde değerlendirebilirsiniz. Bu da idealimiz olmuş olsun. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdığınızdan dolayı tekrar ve tekrar Ramazanınızı kutluyorum. Ee, yaklaştık biliyorsunuz. Cuma gecesi. Ee, bu, bu geceden itibaren artık e, sahur etkinliklerimiz de başlayacak. E, Allah hepinizin oruçlarını kabul etsin diyelim. Şimdiden tekrardan söyleyelim ve e, hafta sonu için hepinize bol şanslar diliyorum. Cuma günü dolu bir programla ekibimizle birlikte hazırlayacağımız önemli istatistiklerle karşınızda olacağız. Bir arkadaşım da chatte şunu yazmış. Abi bu istatistikleri nereden alıyorsunuz? Cafer abi demiş ki işte o, e, Almanya'da tipiko bilmem ne. Şimdi şöyle, orada var da düzleri var. Yani siz web sitelerinden açıp bakarsınız bunlara. Bunların düzleri çıkar orada. Biz bir yazılım kullanıyoruz. Şu an sponsor olmadı bize. O yüzden ismini söylemeyeceğim. Ama daha önce Alper Şahin'le, oradan örnek vereyim, yapmış olduğumuz programlarda kullandığım bir oyuncu karşılaştırması, takım karşılaştırması yönünden kullandığım bir yazılım ve bin pound. Yani bunları sizlere çıkarabilmek için zaten bunları biz ödüyoruz. Arka planda harcadığımız paranın haddi hesabı yok. Ekibimize ödenen paralar, yayın için yapılan e, masraflar, onun dışında e, işte yazılımlar, yarın öbür gün stüdyomuz açılacak falan. Bu yüzden desteklerinizi bekliyoruz zaten ve zaten ne yaptıysanız bugüne kadar siz yaptınız. O yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı da sunuyorum. Çıkarken de beğeni patlatırsanız çok çok memnun olurum. Bol şanslar efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.